Ve Yakari Home'dan herkese merhaba kardeşlerim benim. Arkadaşlar bütün videolarımın altına Ezgi ablaya kışkırtma gelsin, Ezgi ablaya kışkırtma gelsin dediniz dediniz. Ben de tabii ki kardeşlerimi ve bizi sevenleri asla kırmam. Arkadaşlar şimdi kışkırtmamı başlatıyorum. Şimdi şöyle bir kışkırtma yapacağız kardeşlerim benim. Ezgi şu an içeride tiktok yayını yapıyor ve makyaj yapıyor. Ve ben de Ezgi'nin makyajını şimdi ne kullanıyor, ne ediyor, ne yapıyor onu bilmediğim için şimdi gideceğim, bakacağım ne yapıyor, ne ediyor, hangi makyaj malzemelerini kullanıyor. Ondan sonra Ezgi stüdyoya, biliyorsunuz Ezgi günün bütün çoğunluğunu stüdyoda geçiriyor. Ezgi stüdyodayken ben o makyajların hepsini yiyeceğim, kıracağım, paramparça yapacağım. Bakalım neler yaşayacağız. <laughs> Hadi şimdi size Ezgi'yi göstereceğim. Ben şimdi sanki Fox'u video çekiyormuş gibi Ezgi'yi çekip size göstereceğim. Niye gülüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ezgi şimdi TikTok'ta yayında, içeride diyorlar ki abla neden makyaj yapıyorsun diyorlar. O da diyor ki anlamadım diyor. Yalçın bana makyaj yap dedi. Şimdi ben de <laughs> makyaj malzemelerini orada gözümle kesiyorum, tamam mı? Hangisini kırayım, ne yapayım, hangisine iyi bakıyor, hangisi onun için değerli falan filan diye. Ben dedim ki bebeğim makyaj yapman lazım ama şimdi video falan çekeceğiz bilmem ne şudur budur. Araya sıkıştırdım hemen. <laughs> Hay Yalçın diyor ya ne oldu, niye biz makyaj niye ben yapıyorum diyor. Evdeyiz diyor, çıkmıyoruz diyor. Bakalım neler yaşayacağız. Dur sakin ol bebeğim. Çıldıracaksın. Kim gelmiş kim kim, Fox'a bak, Fox'a bak bak heyecana bak heyecana.
Heyecanlandın mı lan sen?
Oy senin ağzını yerim ya. Oğluşum.
Şu an seni takmaz.
Delirdi delirdi. Şş bana bak. Ezgi içeride makyaj yapıyor.
Ha.
Ben de dedim ki Mustafa dedim şey kamerayı getirecek dedim.
Ha.
Şimdi Ezgi'ye mükemmel bir kışkırtma geliyor.
Ee, sonuç?
Makyaj malzemelerinin hepsini kıracağım. Parçalayacağım.
Ne diyorsun ya? Ha bir de parçalayacağım.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi sen hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsun. Burada senin esas görevini sana iade ediyorum.
Şunu biraz sevseydim.
Kamerayı alıyorsun. Ve şimdi oldum be. Evet arkadaşlar dediğim gibi Mustafa'yı ben çağırdım. Ezgi Mustafa niye geliyor dedi. Hatta TikTok yayınında olanlar bunu mutlaka hatırlayacaktır. Mustafa niye geliyor dedi. Ben dedim ki yavrum kamera istedin ya, kameranı getirecek dedim. O ara biraz da sana bağırdım yalandan. Dedim ya kamerayı unutmuş bilmem ne falan filan. Şu andan itibaren kamerayı Mustafa'ya vermiş durumdayız. Ezgi ile ilgili bütün kötülükler. Ama onlar istedi. Ezgi'nin siz istediniz arkadaşlar. Siz istediğiniz için ben ona kışkırtma yapıyorum. Şu andan itibaren bakalım neler yaşayacağız. Hep aynı kelimeyi kullanıyorum, fark ediyor musun? Hadi neler yaşayacağız. beş dakika sonra Ezgi'nin YouTube videosu yayınlanacak. Bebeğim YouTube videosunu yayınladıktan sonra ve o ara ondan sonra zaten o TikTok, YouTube bir şeyler çeker. Biz de o ara seninle beraber hemen yatak odasına gidelim. Makyaj malzemelerine dalalım. Ay senin ağzını yerim oğlum ya.
Gerçekten oraya koyacağım Şuraya bak.
Koş, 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 koş. Ay tatlılık bu ya.
Ya rastgele almışsın.
Tatlılık bu.
Yani eğer kapalı özen göstermiyorsan gerçekten ben yapayım. Şu an beş dakika var ve yapabileceğini düşünmüyorum ve videoda şu an telefon Yalçın'da.
Ben şimdi kapıyı kapat. Oğlum gelir, gelir. Koştu koş. Burayı kapatırım. Fox girip çıkmasın buraya.
Şu andan itibaren yaşanılacak her şeye hazır mısın Mustafa?
Ben hazırım da bu köpek ayağımı ısırıp duruyor pezevenk.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoma çok like gelmezse ve çok yorum gelmezse bir daha makyajlarla ilgili video çekmem. Çünkü inanılmaz bir risk alıyorum. Yani şu an burası Ezgi'nin en değerli alanı. Vallahi var ya büyük yara verecek gibime geliyor bana. O zaman ne yapıyoruz? Ha? Oo. Nasıl? Görüyor musun efsaneyi? Burayı var ya içinden geçeceğim içinden.
Bunları ne yapacaksın?
He?
Ne yapacağım bunları?
Onları var ya yiyeceğim, kıracağım, parçalayacağım. Şimdik hangisinden başlayayım? He?
Ben bilmiyorum ki neyin ne olduğunu.
Oğlum az önce ben her şeyi teker teker izledim. Burada makyaj yaparken her tarafını bir şeyler yapıyordu. Tatmaya ne dersin?
Bir, ye-
Bunda pek bir şey yok ya, bu yaramaz.
bir kırak bari.
Bu? Bak delilimi buraya bırakmış. Nasıl? He? Yaklaş buraya, yaklaş, yaklaş. Gel gel. Bak. Bak. Keyfe bak bak. Aa, bu öbürleri gibi değil. Bunlar rahatlatıcıydı. Büyük yara verecek bize burada. Ya bunun da tadına bakmak istiyorum ya şöyle. Ha. Plastik çık. Oh, midem bulandı la. Plastiğimsi bir tat var. Ah. <laughs> Bak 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 bak. Seversin. Daha hiç kullanılmamış, fark ediyor musun?
Oha.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük yara verir gibime geliyor. <laughs> Keyifli değil mi? Bak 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 bak.
Yani şu an keyif alıyorsun ama bir on beş yirmi dakika sonra olabileceklerden
Bu ne lan? Gerek yok gibi. Oğlum demin yediğim şey öldürmesin beni. Bunu nereden biliyorum biliyor musun? Hiç unutmam. Amerika'dan aldık. Büyük yara verdiği için aklımda. Şevketliyim. Bunu kıramam. Bunu kırarsam boşar beni diye düşünüyorum. Ve bunu kullanmış, fark ediyor musun? Bu direkt boşar. Hiç gerek yok. Ben Nilgün abladan biliyorum. Bursa'da var ya gittik yani. <coughs> Oğlum bu vallahi kötü yaptı beni lan. Su mu içsem? Mesela bu Nilgün ablanın için hediye ayıp olur. Nilgün ablayı da seviyoruz yani şimdi.
ketçap metçap sıksak ki birkaç tanesine de.
Bu neymiş? Acun Firarda. Ezgi'nin karşısına şöyle çıkayım. Kendime kışkırtma yapmış gibi olayım. Aa, kızılderili yapmayayım mı? Nasıl?
Kedi gibi oldun.
Parçala abi. Parçala, boş yapma. Parçala. Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bizi var ya elek edecek ya Ezgi. He?
Yani ben videoyu çeker. Şuradan sonra kaybolur giderim.
Hemen kaybolur giderim mi diyorsun? Peki ben ne yapacağım? He?
Yani
Abi bu fikir nereden çıktı diyeceğim, Mustafa'dan.
sonunu düşünen kahraman olamazmış.
Yani burada var ya aslında Oğulcan olsaydı.
Kardeş.
Bak ben bunu nasıl Oğulcan üzerine kilitliyordum.
Bir tane de ben kırayım şuradan hemen.
Oo, ver. Güzel. Suç ortağı he?
Evet. Manitama lazım sıçarız.
Manitamı lazım.
Ben şunu.
Ya Mustafa kıracağın şeyin de. Bak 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 Mustafa'yı kes. Ezgi bunları izleyince göreceksin.
Ezgizem.
Bu peçeteyi çıkarma, hastasın sen.
Neyse.
Bak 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 bak.
Şuraya E yazıyorum.
Neden e?
Aa çok güzel oluyordu gitti. Geldi zaten.
Nereden açılıyor lan bu?
Sen ne yapıyorsun?
Hı, çek üstüne. Piyano gibi değil mi?
Oo, evet.
Danananananam, danananananam. Buradan gelen tepkiye göre oje mi ruj mu bu? Ruj. Bak. Rujlara şov yapacağım.
Sürsene be kendine.
Şov yapacağım.
Ne yiyorsun ya?
Yok, gerçekten giyilebilecek bir tarz değil. Şimdi bunu da kırıyorum ve gidiyoruz. <clears throat> Ve gidiyoruz. Ezgi'ye diyoruz ki gel şovumu izle sadece. Evet. Bütün her şeyin içine sıçtık. Şimdi sıra Ezgi'den <laughs> Şimdi sıra Ezgi'den alacağım tepkiye.
Sıvamaya geldi.
Çok korkuyorum. Bakalım ne olacak. Yani büyük sıkıntılar yaşayacağız gibi geliyor. Hadi gidelim. Oğlum gel.
Fox benim yanımda durdu.
Oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Dıdıdıdın. Bebeğim.
Bir dakika bebeğim ya.
Kocanın sana şov var. Bakmıyor şu an bana.
Kapağım olmadı ya.
Çocuk sıçtık. Şu an büyük sıkıntı yaşayabiliriz.
<laughs> Ne yaptın salak?
Nasıl?
O ne?
Ya odada seni çok güzel bir sürpriz bekliyor. Gel.
Mavi boyayı nereden buldun?
Ne mavisi?
Yüzünde mavi var.
Yani yüzümde sadece mavi mi var, ona kilitlendi bu? Hı?
Hayır, o hangi boya onu soruyorum.
Ya kocanı bir kere daha bak, ellerime bak.
Geçen...
Kocanı bir kere daha tebrik edeceksin. Müthiş işler yaptım içeride. Gel.
Bebeğim bak, şu an kapak yapamadım. Kapağıma bakar mısın, YouTube kapağıma?
İnşallah şu an çok sinirli değilsindir.
Bak. Ne oldu bebeğim, söyle.
Hadi gel. Gel gel. Gel show business diyorum, gel. Bu arada arkadaşlar buradaki bu dağınıkları geçen ben şeyde de göstermiştim. Canlı yayında da gösterdim. Bunların hepsi hemen şimdi bizi oradan linçlenmeye kalkan kardeşlerim için söylüyorum. Bunlar bizim Ezgi'nin bir hafta boyunca uğraştığı ki gönderdiklerimiz var.
Ama daha burada da gönderdim, daha bunlar da yapılacak.
Bunlar var. Gönderdikleri var. Ee, sevdiklerimizi, takipçilerimizi, kardeşlerimizi gönderdiğimiz hediyeler.
Hediyelerim. Musti korona değil mi? Maske taktırmış Musti'ye.
Evet bir şey söyleyeceğim ama yani çok sinirlenme, tamam mı?
Bebeğim.
Bir tane. Çok sinirlenme. Çünkü her şeyin telafisi vardır bu hayatta. Bir şey değil yani. Alt tarafı biraz
İnanmıyorum ya.
babanla gurur duy. Bebeğim ama onlar söyledi. Hatta bunu, bunu aklıma kim getirdi biliyor musun? Mustafa.
Yalçın inanamıyorum.
<laughs> Ya suçu gene bize atıyor.
Oğulcan olsaydı.
Hepsini yapmış.
Kocanı tebrik et. <laughs>
Ya bırak.
Sakin ol. Sakin ol aşkım. Bunların telafisi var diyorum sana ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten, gerçekten <laughs> gerçekten ama bir şey söyleyeyim mi?
Dokunma ya. Dokunma.
Şunları parçalamak büyük keyif veriyor. Bence sen bunları al. Her sene biz bunu yapalım. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Şunu parçaladıkça keyif aldım ya.
Sen bunun fiyatını bilmiyorsun değil mi?
He?
Ha?
Hayır.
E tamam yenisi... Ya bırak! Yenisini alırsın hepsini.
Yani olayı bana öyle patlatma.
İnanmıyorum.
Bu da güzel. Hatta birkaçının tadına baktım. Arada bir yemelisin. Bak. Şunu hafiften ısırdım.
Bırak!
Hafif ısırdım ya.
Bırak!
<laughs> Bir ağzını yerim bebeğim benim.
Dokunma!
Hmm.
Ya inanmıyorum ya. Sivri de dökmüş ya.
Ne yapalım? Yani simi mi tökmeyeydik? Hepsini töktük.
Babama gönderiyorum ben resmini.
Ya saçmalama, böyle bir şey babamı ne şey yapıyorsun ya? Kışkırtma da mı yapmayalım ya?
Bunu alırsın Yalçın, beş yüz T L bu. Bu beş yüz T L.
Ciddi misin?
Bu beş yüz T L.
Ciddi misin şu an?
Yere de dökmüş.
Gerçekten bir şey söyleyeyim. Ciddi anlamda bir şey söyleyeyim.
Çek elini. Bu beş yüz lira.
Vallahi ciddi anlamda bir şey söyleyeyim. Ben ben yemin ederim hiçbirinin fiyatlarını bilmiyorum.
yüz euro.
Bak vallahi de billahi.
Sen bunu ne zannediyorsun?
Aşağı yukarı burada ne kadarlık malzeme var?
Bilmiyorum. Neleri kırdığını göremiyorum şu an. Her şey birbirinde. iki bin liralık vardır.
Ne diyorsun ya?
Evet yani bu videoya iki bin liradan nah kazanırsın.
Şaka yapıyorsun.
Dokunma, dokunma!
Arkadaşlar iki bin liralık yara vermişim Ezgi'ye.
Dokunma!
Tamam bunlar önemli değil. At git, ne olacak?
Dokunma.
Sana zaten lazım olan bir tane şurada bir tane kırmızı boya, bir tane siyah boya yeterli abi.
Dokunma!
Ne yapacağım bu kadar boyayı? Hepsi gereksiz boya ya.
Onlar ruj. Bunlar benim farlarım, şeylerim. Bir tane bırakmış far.
Tamam farım. Farı kullanacağın tek yer araban olsun bebeğim.
İki tane bırakmış. Bunları niye yapmadın?
Ya bu da birini bak.
Dokunma!
Söyleyeyim cidden. Şu Amerika'da bana verdiğin yaraydı. Onu Amerika'dan beri unutmadım.
Öküz şu var ya büyük kırdı. Bunu Amerika kendi gördü diye. Bu daha pahalı. Bunun beş katı parası.
Şaka yapıyorsun. Bunu da Nilgün abla verdi, kıyamadım.
Dokunma. Hemen şimdi gidiyoruz.
Ya saçmalama, salak salak konuşma ya.
Hepsinden alacağız. Hepsinin fotoğrafını çekeceğim. Dokunma.
Dokunma. Bak arada bir gerçekten bizim böyle tartıştığımız bir konu olur.
Çekil.
Ya da ne bileyim moralim bozuk olur. Cidden gel bunu yap.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sen kışkırtma yapmak için uyuşturucu falan mı kullanıyorsun?
Bak yedim. Çok tatlı plastik. Musti şahitsin, nasıl?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten kafayı yiyor, farkında mısın? Bir de böyle mesela öbür kışkırtmalarına git. Aynı böyle yüzü.
Ama güzel değil mi? Mavi falan boyamışım suratımı. <laughs>
Şuraya bak. Yalçın bir de kırmış kutularını.
Tabii kırdım, arada bir kırdım, onları yaptık. Mesela şunu kıracaktım da sonra dedim baktım sıfır dedim. Demek ki bunu
Onu kırsaydın da bunu kırmasaydın.
dedim işte, demek ki onu beğenmeyip kullanmadığına göre.
Kullanmadığına göre mi, açamadığına göre mi?
Tabii orada biraz da zaman kaybetmeyelim diye. <laughs>
Ya şuraya bak, şuranın içine sıçmışsın ya. Çekil şuradan. Allah Allah. Şuraya bak ya. Bu ne Yalçın?
Şşş. Allah bak sesini yükseltme, kocana şiddetten içeri aldırırım seni.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu da kazıyıp geri mi koydun oraya?
Hayır onu kullanma, onu bir boka değmir.
Yalan söyleme.
Vallahi bir boka değmir diyor. Bu ne ki?
Açmışsın işte, buraya dökmüşsün.
Hayır yemin ederim onu. Hayır çok önemli bir şey olmadığını düşündüm yani onu.
O yüzden mi açtın döktün?
Ben orada hiç... Mustafa biz orada bir şey açtık mı?
Ama işte dökmüşsün buraları hep.
Ha, şuraya döktüklerim sorun değil, oraya döktüğüm sorun. Karı manyak. Evet Ezgi'nin delirdiği dakikalar sayın seyirciler. Dokunma.
Toparlıyorsun burayı.
Kim?
Toparlıyorsun, toparlıyorsun burayı.
Elimi sür...
Toparlıyorsun burayı.
Elimi sürme.
Bak buna da bir şey yapmamış. En önemli şeyleri yapmış, önemsiz şeyleri yapmamış. Hiç kullanmamışım.
Az önce kocaya şiddeti gördünüz.
Bak hiç kullanmamışım. Bunu yapsana.
Az önce gördünüz. Sol omuzumdan yumruğu yedim. Bunlar delil.
Yalçın bak. Çık git bak. Burayı da pisletmiş. Çık git arkamdan.
Bak çık git. Bak oğlum bak çık git.
Orada ağzım.
Aa dur. Aa! Wow, vallahi acıdı lan.
Dövmeye soydu.
Aa. Yani bu hoş olmadı gerçekten.
Yapacak bir şey yok. O zaman dikkat etseydin yaptıklarına. Çekil.
Bak.
<laughs> Aa dur ısırma!
Köpeğe çarptım. Gel annem gel. Gel aşkım, babam kafayı yedi gel.
Sırtımı ısırdı ya.
Gel kurban olurum sana.
Ya iki tane malını kırdık diye mi ısırırsan yani? Hı?
Tamam bak Yalçın git yeter. Yeter çık bak, sinirliyim bak.
Tamam hadi gel bitirelim videoyu, hadi gel.
Git bitiriyor mu, ne yapıyorsun git. Çekil.
Tamam arkadaşlar, dediğim gibi eğer videoya çok like ve çok yorum gelirse güzel yorumlarınız, iyi like'larınız sürpriz. Sürprizlerimiz devam ediyor.
Alırsın Yalçın.
<laughs>
Bir şeye dokunursan alırsın aynısını.
Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.